Bugün Maxwell denklemlerinin çıkarılışını anlatacağım. 15 Kasım Maxwell denklemleri ve Gibbs denklemleri. Video çok uzun olmasın diye biraz hızlı yazıyorum ve dolayısıyla da yazım çok kötü. Aslında yazım bu kadar kötü değil. Şimdi Maxwell denklemleri nedir arkadaşlar? Bir elektrik teorisinde Maxwell denklemleri vardır. Bir de bizim termodinamikte sanırım ikisi de aynı kişi tarafından ortaya çıkarılıyor. Ama tabii ki biz termodinamik ve ısı akışçıları olarak bu Maxwell denklemlerini bilmekle mükellefiz. Maxwell tanımları basit, sıkıştırılabilir bir sistemin basınç, sıcaklık, özgül hacim ve entropi özelliklerini kısmi diferansiyel denklemlerle birbirinden çıkarmamızı sağlayan bağıntılara Maxwell bağıntıları veya denklemleri denir. Peki Maxwell denklemleri nereden çıkmıştır? Önce bu sorunun cevabını bulalım. Maxwell denklemleri de Gibbs denklemlerinden elde edilmiştir arkadaşlar. Peki şu an Gibbs denklemlerini çıkarmaya çalışalım. Gibbs denklemleri. Gibbs denklemleri. Şimdi kapalı bir sistem için, öncelikle kapalı bir sistem için, yani sabit kütleli evrendeki sabit bir kütleyi ele alıyoruz. Kütleye termodinamiğin birinci yasasını uygulayalım. Tabii ki tersine hal değişimi şekliyle WTR eşittir DU'dur. Normalde E olması lazım ama tabii ki kinetik enerji ve potansiyel enerjiler ihmal ediliyor. Niye? Çünkü kapalı sistemi makroskopik olarak ele aldığımız zaman dış bir referans noktasına göre hareket etmediğini kabul ediyoruz veya ihmal edebilir ölçüde olduğunu düşünüyoruz ve buradaki DK kinetik enerji iptal. Diferansiyel haliyle tabii ki. Aynı şekilde kütle merkezinin de oynamadığını, değişmediğini kabul ederekten potansiyel enerjiyi de ihmal ediyoruz. Şimdi entropi felsefesinde tersinir bir ısı transferinin T çarpı DS'e eşit olduğunu biliyorum. Aynı şekilde bak ne demiştim ben? Kapalı bir sistem demiştim. Kapalı sistem demek bu demek arkadaşlar. Hareketli sınır işine sahip bir kütle giriş çıkışının olmadığı kapalı bir sistem. Doğal olarak bunun da sınır işi olarak P çarpı dV'si oluyor, geliyor. İş yapıyor ve iş yapılıyor. Bu da iç enerji değişimine eşit. Tabii ki diferansiyel bazda.
Bunu direkt düzenleyelim böyle. DU artı PDV. Bu basit ifadeye biz birinci Gibbs denklemi diyoruz. Denklemi diyoruz. Peki şimdi ikinci denklemi nasıl çıkaracağız? İkinci denklemi de entalpiden çıkaracağız. H eşittir U artı akış işiydi. Kilojül bölü kilogram tabii ki. Şimdi bir yerde entalpi varsa aslında biz burada açık sistem için uygulamış oluyoruz. Şöyle anlatayım. Şimdi bu entalpi ifadesinin diferansiyelini alalım arkadaşlar. H'ın diferansiyeli dH eşittir İç enerjinin diferansiyel iç enerji artı P çarpı diferansiyel özgül hacim artı. Şimdi çarpım halinde olduğu için çift diferansiyel alıyoruz burada her bir terimi. Bunu elde ettik. Şimdi buna da buradaki terimleri birinci Gibbs denklemini buraya koyarak terimleri götürüyoruz. Ne demek oluyor? dH eşittir. Birinci Gibbs denklemi ne eşitti? Buna eşitti. DU'yu boş bırakırsak öteki tarafa atıyoruz. T çarpı ds eksi P çarpı dV artı kendi P çarpı dV'si artı V çarpı dP idi. Doğal olarak bunlar birbirini götürüyor. dH eşittir T çarpı ds artı özgül hacim çarpı dP. Bu ifadeyi de biz ikinci Gibbs denklemi diyoruz. Daha doğrusu T çarpı D'sin serbest bırakmam lazım. Olsun. Neyse. Şimdi aynı şekilde üçüncü ve dördüncü Gibbs denklemlerinin çıkarılışı var. Ama orada değişken dönüşümleri yapıyoruz arkadaşlar. A diyoruz, G diyoruz, H diyoruz. Bu H entalpinin H'ı değil. İleride doçentlik sınavlarında sorulabileceğini tahmin ediyorum. Çünkü biraz ayrıntılı bir olay. Doğal olarak 3. ve 4. Gibbs denkleminin çıkarılışını şu an anlatmayacağım. Çünkü daha önce birkaç defa çıkardım ama her defasında unutuyorum. Şimdilik iptal ediyorum. 4 adet Gibbs denkleminde çeşitli uyarlamalar yaparak bu sefer 4 adet Maxwell denklemini elde ediyoruz. Videonun başında bahsettim mi bilmiyorum. Maxwell denklemlerine niçin ihtiyaç duyuyoruz? Arkadaşlar normalde ister bir iç akış düşünelim, ister bir uçak üzerindeki dış akış düşünelim, fark etmez. Rüzgar tünelinde testi yapılan bir aerodinamik mekanik cihaz düşünelim, fark etmez. Biz deneysel aletlerle, ölçü aletleriyle, sensörlerle bir akışın veya en basit örneğiyle bir çaydanlığın içerisindeki basıncı, sıcaklığı doğrudan ölçebiliyorum. Aynı şekilde özgül hacmi de ölçebiliyorum. Nereden ölçebiliyorum? Şuradan ölçebiliyorum. Normalde mesela bu bir boru içi akış düşünelim arkadaşlar.
Bunun çapı belli. Çapı belli. Pitot tüpüyle bunun hızını hesaplayabilirim. Yani V durma eşittir çarpı P2 eksi P1 bölü Rho'dan bir şeyler geliyordu. Onu ilerleyen zamanlarda tekrar çıkarmasını deneyeceğim. Buradan hızı buluyordum. Hız demek ne demek abi? Aslında süreklilik kanununa buradan gideceğim. Süreklilik kanunundan M çarpı A çarpı V. Tabii ki bunu diferansiyel olarak yazacağım. Rho çarpı DA çarpı hız. Buradan da benim debiyi biliyor olmam lazım. Akım kesit alanını biliyorum. Hızı biliyorum. Yoğunluk elde ediliyor. Yoğunluk da 1 bölü özgül hacimdir. Doğal olarak yani all in all ben bir sistemin basıncını, sıcaklığını ve özgül hacmini doğrudan ölçebiliyorum cihazlar vasıtasıyla. Ama soyut bir kavram olan entropiyi cihazlarla ölçemiyorum. İşte Maxwell denklemleri bana entropiyi dolaylı yoldan bulma ve hesaplama imkanı sağlıyor. Bunun için Maxwell denklemleri bizim için çok önemli. Çok önemli. Şimdi Maxwell denklemleri termodinamikte diğer başka bağıntıların çıkarılmasına da ön ayak oluyor. Bunların en önemlisi Clapeyron denklemi. İkincisi John Thomson denklemi. Şimdi bunların da çıkarılışını kesinlikle elbette biliyorum ama sadece şu an sözlü olarak anlatmak istiyorum. Clapeyron denklemi bir hal değişimindeki bir faz değişimi esnasında buharlaşma gizli ısısını yani HFG'yi basınç, sıcaklık ve özgül hacime bağlı olarak diferansiyel olarak hesaplayabilen denklemi Clapeyron denklemi diyorum. John Thomson denklemi ise genellikle kriyolojik proseslerdeki kısılma işlemlerinde kullanılan bir denklemdir. Mü ile gösterilir. Burada basıncın pardon özür dilerim, sıcaklığın basınca göre sabit entalpide değişimini veren ifadeye John Thomson katsayısı diyorum. John Thomson katsayısı eğer sıfırdan küçükse o akış esnasında oradaki vana, valf, kısılma vanası veya kılcal gözenekli şeylerde İngiliz engellemelerde geçerken sıcaklığının arttığı, mü eşittir sıfır ise sıcaklığın sabit kaldığını, Mü sıfırdan büyük ise sıcaklığın azaldığını verir. Genellikle gazların sıvılaştırılma prosesi olan veya çevrim olan Linde Hampson sıvılaştırma çevriminde kullanılır. Yani normal buzdolaplarında ve normal iklimlendirme sistemlerinde, cihazlarında John Thomson vanası, valfi ve denklemi kullanılmaz. Kronolojik uygulamalarda kullanılır.